Herkese merhaba, ben Ceren, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Karaca'dan, Karaca'nın indirim karnavalından aldığım ürünleri göstereceğim. Bunlar bana ait değil, anneme aldık bunları ama e, çok büyük bir indirim yaptı Karaca. Kasım ayı boyunca sürecek. Ben de alır almaz hemen bu videoyu çekip bu ay içerisinde yüklemek istedim ki siz de faydalanabilin. Zaten birçoğunuz görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Çok güzel şeyler aldık ve çok gerçekten çok indirimli fiyatlara aldık. Ben alırken kendim çok beğendim. Annem de zaten çok beğendi. Çok uzatmadan şimdi hemen ürünlere geçiyorum. İlk olarak Karaca'nın çok güzel bir çaydanlık takımı var. E, model ismi Kayra. Hatta şöyle göstereyim. Ters gözüküyor galiba kamerada ama ben ismini zaten söyledim. Bir tane çaydanlık istiyordu annem. Aslında biraz daha büyük bir şey istiyorduk ama hani indirimde olunca kaçırmak istemedik açıkçası. Şöyle hemen bir açıp göstereceğim size. Şöyle şu şekilde. Aslında boyutu çok da küçük değil. Günlük kullanılabilecek boyutta. Altı bayağı ama bunun acaba kaç litre? Altı bir yetmiş beş, üstü de bir litreymiş. Gayet yeterli bence. Şu kısımları pembe. Çok tatlı. Böyle şey bir dokusu var. Ee, plastik değil ama nasıl derler? Silikonumsu bir dokusu var. Hiçbir şekilde el yakacağını falan düşünmüyorum. Kapağında da şöyle bir pembe detay var. Önünde de zaten markası da yazıyor şu kısımda. Böyle çok kullanışlı güzel bir çaydanlığımız var. Hemen fiyatına bakıyorum burada. Eski fiyatını da söyleyeceğim. Normalde fiyatı üç yüz lira. Ee, biz yüz yirmi liraya almıştık. Böyle mağazasından aldık bu arada. Online'da da var diye biliyorum ama online'da stok bulma sıkıntısı olabiliyor. O yüzden eğer yakın bir yerde bir Karaca mağazası varsa gidip görerek almanızı tavsiye ederim ben şahsen. Şimdi iki tane tava göstereceğim. Hemen şöyle. Ay burayı çok dağıttım ya. Basket. Şöyle iki tane tava göstereceğim. Tava ve tencerelerde bir alana bir bedava vardı. İki tane seride vardı. Ee, bu Dark Silver diyor. Bir de şey, bir de bir de şunda var zaten. Dark Stone'la Dark Silver e, serisinde bir alana bir bedava vardı. İster tencere seçebiliyorsunuz, ister tava seçebiliyorsunuz. Izgara tava ama açamadım. Izgara tavası da var. Ne isterseniz onu seçebilirsiniz. Ee, yüksek olanın fiyatı geçerli oluyor. Öbürü de bedavaya geliyor zaten. Hemen göstereceğim şimdi ben. Şimdi bu yirmi altı santimlik bir tava. Bu arada hemen fiyatlarını da söyleyeceğim şimdi.
Hemen fiyatını söylüyorum. yirmi altı santimlik tavamız normalde yüz yetmiş liraymış. Bir de normal fiyatları yüz yetmiş. Bir de bunu aldık. Bunun açıkta var. Açığını göstereyim. Bir adet bundan, bir adet de bundan. Şöyle iç içe koyduğum zaman bu böyle tam yumurta yapmak için çok ideal. İkisi de granit zaten. Bu da böyle biraz daha köfte yapmak için, işte herhangi bir şey kızartmak için ne isterseniz büyük omlet de yapabilirsiniz. Böyle iki tane aldık. Fiyatlarına gelince de hemen okuyorum. Her yerim eşyada olduğu için biraz sıkıntılı oluyor. Büyük olan yüz yetmiş liraydı. Onu zaten söylemiştim. Küçük olan da normalde yüz otuz üç liraymış. Şöyle bir şey oldu. İndirimde bu yüz kırk liraya inmişti. Bu da bu da galiba yüz liraya mı? O tarz bir şeye inmişti ama zaten bunun fiyatı geçerli olduğu için e, çok uygun bir fiyata ikisini beraber almış oldum. Yani olduk daha doğrusu. Bence çok kullanışlı. Birçok şeyde kullanılabilir. E, tava istiyorduk. Yani tencere zaten anneme ben almıştım hediye. Hatta geçen videolarımda da göstermiştim. Böyle bir altı yedi video önce galiba. Siyah böyle e, sapları mermer motifli bir tencere takımı almıştım anneme. O zaten vardı. Başka tencereleri de olduğu için tava ihtiyacımız vardı. O yüzden bize tavada değerlendirmek istedik ama tencerelerde de indirim vardı. Yani bunların es- bunun eski fiyatı atıyorum iki yüz liraysa bunu yüz elliye indirmişler. Bir de bir alana bir bedava yapmışlar. Bence çok çok uygun. Yani kaçırılmaması gerektiğini düşünüyorum. Çok iş gören bir alışveriş oldu diyebilirim. Şimdi Karaca'dan şöyle üçlü midi set bu galiba. Evet, altı parça Forest Bio Granite midi set. Şu şekilde kutuyla veriliyor. İçerisinde üç tane tencere var. üç kapak da maalesef parçadan sayıldığı için altı parça deniliyor. Hemen gösteriyorum. Ay. İki tanesini zaten annem açtı. Bir tanesini açmamış. O da böyle içinde. Onu da ben göstereceğim şimdi. Bu on sekiz santimlikmiş. Hemen bir büyük, bir orta, bir de küçük boy olarak var. Ben görüntü olarak çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Bir de şöyle bir ayrıntı geçeceğim hemen. Şimdi ben Karaca'dan bir de az önce de bahsetmiştim ya, siyah böyle sapları mermer desenli anneme bir takım almıştım. Yanına da hatta bir tane tava hediye etmişlerdi. Bu geçen geç, eski, eski videolarımdan birinde var, bahsettim. E, ve sonra demiştim ki bunun altı kayıyor. Yani aygaz ocağın üzerinde alt kısmı kayıyor. Böyle durmuyor ve hani bu sıkıntı yaratabilir. Eliniz kayabilir ya da bir şey olabilir. Yemek dökülebilir falan. Bunda o olmadı. Annem çünkü açtı, iki tanesini kullandı. Sadece bu boyunu kullanmamıştı, açmamıştı.
E, diğer ikisini kullandı. Hiçbir şekilde altı kaydırma yapmıyor. Çok memnun. Gene e, bir önceki aldığı setteki gibi çok kolay bir şekilde yağ, e, yaptığınız yemeğin yağı çok kolay arınıyor. Hiçbir şekilde zorluk çıkartmıyor. Şöyle gösterebilirim. Şu büyük boyu, bu orta boyu, bir de şöyle bir küçük boyu var. Çok rahat bir şekilde yemek saklayabilirsiniz ya da tek kişilik bir şey pişirebilirsiniz. İki kişilik bir şey pişirebilirsiniz. Görünüş olarak da çok güzel. Bu kısımları böyle ahşap görünümlü. E, hiçbir şekilde yakmaz. Plastik değil bu arada. Ve bu üçlü set, hemen bakayım şöyle fiyatına. E, altı parça midi set normalde normalde üç yüz yirmi liraymış. Biz iki yüz, iki yüz elli liraya aldık. Yani bir altmış altmış iki lira falan indirim olmuş oldu. Böyle üç tane bence çok kullanışlı. Birçok şeyde kullanabilirsiniz. Bunun zaten büyük serisi de var. Ee, tavaları var. Daha büyük tencereleri var falan. Onlar da indirimdeydi. Şöyle iç içe koyduğumda da daha rahat bir şekilde görürsünüz diye düşünüyorum. Boyutları çok ideal. Böyle kullanmak için gerçekten evde bir şey pişirmek için, saklamak için, artan yemeği dolaba koymak için çok kullanışlı olacağını düşünüyorum. Böyle bu şekilde iki yüz elli lira çok iyi yani bence. Şimdi bir üründen bahsedeceğim. E, çatal, kaşık, bıçak takımları biliyorsunuz ki çok pahalı. Hatta BİM'e böyle Hisar'ın geliyor, Nehir'in geliyor. Onlar bile altı, altı kişilik olanları iki yüz üç yüz liradan aşağı gelmiyor. on iki kişilik olanlar da gerçekten çok yüksek fiyatlı oluyor. Karaca'da da maksimum yedi yüz liradan başlıyor, bin iki yüz liraya kadar. Hani e, serisine göre fiyatları değişiyor. Çok pahalı yani çatal, kaşık, bıçak takımları. Elegant serisinin, ben hatta galiba bunu e, bir iki video önce de göstermiştim. Bu annemin Elegant serisinin on iki kişilik altmış dört parça sanırım. altmış parça kaşal, kaşal, çatal, kaşık, bıçak seti, içerisinde çay kaşığı da dahil. Normalde yedi yüz lira, üç yüz liraya aldık. Hemen şöyle açıp göstereceğim ama her yerini bantlamışlar. Nasıl açacağım ben bunu? Ben bunu nasıl açacağım? Kadife kutu içerisinde tek tek modellerini gösteriyorum size. Çok beğeneceksiniz bence. Çok sade, çok düz bir model. Bu küçük çay kaşığı. Normalde bu arada bu setlerin içerisinde çay kaşığı kolay kolay da dahil olmuyor. Bazı setlerde yok. Ee, hem, hem çay kaşığı da var hem de aynı zamanda üç yüz lira gibi bir fiyata bulmak aşırı büyük bir şans yani. Umarım bulabilirsiniz, kalmıştır yani. Hem online'da hem de mağazalarda. Çok düz, hiçbir şekilde böyle bir ayrıntısı yok. Bildiğimiz klasik bir kaşık. Yani tek bir motifi dahi yok. İnce, e, görünüş kısmı ince. Gayet ideal yani bence. Hemen şöyle bıçağını falan da göstereceğim size. Bıçak kalın. Ben normalde ince bıçak severim. Şöyle şuradan ip ince olan. Şurası sadece küçük. Bu balık restoranlarında kullanılan tarzda bıçakları çok seviyorum. Bu kalın görünümlü ama bu bir kayıp değil bence yani. Bunun da görüntüsü çok güzel. Şöyle görebilirsiniz.
Bir de çatal var. Küçük çatal ve büyük çatal. Küçük ve büyük. Yemek çatalı ve kaşık. Kaşık çatalı. Kaşık çatalı değil. <laughs> Tatlı çatalı. Şöyle. Şimdi çok güzel bir ürün göstereceğim. Ee, Karaca'dan gene bunun fiyatı beş yüz lira olması gerekiyor normalde. Biz de bunu iki yüz elliye aldık gene. Tost makinesi. Şöyle. Ben şunu gönderdim. Bir sürü renk çeşidi vardı. Kırmızı vardı, mavi vardı, beyaz vardı, lila vardı. Siyahı da, siyahını elli lira farklı alabiliyorsunuz. Siyahının fiyatı farklıydı. Ama ne gerek var yani. Şöyle minnak hemen üzerine e, bakalım bin sekiz yüz volt olması gerekiyor. Şöyle mor bir tost makinesi. Annemin ihtiyacı vardı. İstiyordu zaten uzun süredir. İç kısmı granit. Hemen içinde şöyle göstereyim size. Çok rahat bir şekilde temizleyebilirsiniz. İç kısmı zaten granit. Mor olanı tercih ettik biz. Boyutu çok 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 büyük değil ama yeteri boyutta. Yani yeterli bir boyutta. Bir problem yaşamazsınız diye düşünüyorum. bin sekiz yüz voltmuş zaten. Gayet iş görür. Klasik. Hani çeyiz için olmasa da evinize şu an belki çeyiz için biraz daha böyle yüksek bir model, biraz daha farklı bir şey arayabilirsiniz. Kilitli militli falan. Bunda galiba kilitleme özelliği yok. Aynen, normal kendiniz kapatıyorsunuz. Ee, ama yani iki yüz elli lira bence çok iyi bir fiyat. Bir de elektronik bir alette e, kaçırılmaması gerekir diye düşünüyorum ben. Normalde iki yüz elli lira gibi bir fiyata sahip olan fakat şu anda indirim karnavalında doksan dokuz liraya düşmüş olan iki adet nevresim. Aa, bunların arkalarında fotoğraf. Ha, nevresim takımı. Şöyle şu, ay, açalım. Şöyle şu şekilde çok güzeller. Bunu ben seçtim. Bunu da orada bir tane abla vardı. O seçti. Hemen şöyle rengini şu desen olarak şöyle göstereyim şu şekilde. Umarım gözüküyordur burada. Şimdi yastığını da açıp göstereceğim. Annem şu an açmak istemedi bunları. Daha sonra açacağımı söyledi. Böyle. Şuradan açalım. Ben size yastığını göstereyim en azından. Ama yastık nerede? Ay çok güzelmiş. Şöyle. Ay çok tatlı. Etnik desenli şöyle bir yastığı var. Bir tanesi böyle bu şekilde. Bunu hemen katlayayım. Yerine koyayım. Annem beni parçalamasın sonra. Çünkü şu anda açmak istemiyor. Daha sonra açacağını söyledi.
Şimdi hemen öbürünü de açıyorum. Ben buna gerçekten bayıldım. Çok beğendim. Bu arada e, nevresim seti bunlar. Çarşafı yok. Sadece nevresim ve iki yastık. Ama şöyle düşünüyorum. Yani beyaz bir çarşaf ya da düz aldığınız herhangi mavi olur. Bunların içerisinde bulunan herhangi bir renkten bir çarşaf olur. Çok rahat kullanabilirsiniz. Ben zaten Madame Coco'dan bir sürü kendime düz çarşaf almıştım. Mor almıştım, beyaz almıştım, krem almıştım. Onları çok rahat mesela ben olsam bunları kullanabilirim. Bu da öbür mavi deseni. Yani bunun nevresim mesela daha yoğun mavili ama yastığında o kadar çok yoğunluk yok. Daha çok beyaz ağırlıklı. Şöyle görebilirsiniz. Çok güzel modelleri bence. Çok da kullanışlı. Misafire de kullanabilirsiniz. Tek kişilikleri de vardı. Çift kişilikler de vardı. Bence çok güzel. Hatta hediye bile alınabilir yani birine, değil mi? Annem de bunları niye açmıyorsa. Böyle alsın, hiçbir şey kullanmasın. Alsın böyle saklasın. Sanki mübarek çeyiz. Kullan da işte bunu. Ne saklıyorsun? Niye açmıyorsun? Son üç ürünüm kaldı. İki tane yorgan aldık. Biri tek kişilik, biri çift kişilik. Bir tane de yastık aldık. E, ama bunları Karaca'dan almadık diye başka bir yerden aldık. Bizim burada neydi adı?
Görmez.
Görmez diye bir yer var. Bir mağaza var. Ev eşyaları satıyor. Orada da Özdilek'in işte birkaç markanın daha Şefir'in falan böyle ürünleri var. Oradan almıştık. Hemen onları da gösteriyorum. Öyle bir adet Özdilek'ten Microsoft yorgan diyor. Çok böyle antin kuntin bir şey yok. Klasik bildiğimiz çift kişilik yorgan. Ebatı yazıyor mu? Hemen bakıyorum. Yazmıyor diye düşünüyorum ama klasik yani. Hani klasik çift kişilik yorgan yani. Öyle çok aman aman bir şey yok. Fiyatını hemen söyleyeceğim. Çok uygun almıştık çünkü. Bunun fiyatı yüz doksan liraymış. Çift kişilik. Bunu hemen gönderiyorum.
Oh!
<laughs> Öbürüne geçiyorum. Bunu ben kendime aldım. Bunun da fiyatı çok uygundu. Bir dakika hemen bakıyorum buna da. Bu da yetmiş lira. Tek kişilik. Bunun da ebatları klasik tek kişilik boyutunda. Bakayım yazıyor mu? Mikrofibermiş, delikliymiş. yüzde elli polyester, yüzde elli e, şeymiş. Pamukmuş. Hijyenik, anti alerjik, koku yapmaz, terletme, terletmez, natürelmiş. Kendisi çok natürel bir insan. Böyle tek kişilik yetmiş liraya bence. Aa, hatta BİM'den aldığım bir tane daha var. Onu da göstereyim içeride. BİM'e geçen gün şeyler geldi. Tek kişilik ve çift kişilik yorganlar geldi. Bir tane çift kişilik aldım yetmiş lira. Tek kişilik olanlar da altmış liraydı. Çok güzel, çok kaliteli bu arada. Eğer bir daha gelirse mutlaka alın. Zaten aktüel şeylerine, afişlerine bakarsanız göreceksinizdir. Bir teklileri altmış, çift olanları yetmiş. Tekli hiçbir bir yerde bulamadım. Bitmişti, çok hızlı tükenmişti. Mecburen çift kişilik aldım. Onu işte onu annemlere vereceğim. Bu tek kişiliği de kendime tekrar almak durumunda kaldım ama eğer çift kişilik ihtiyacınız varsa Mutlaka ona da bakın derim. Bir de yine Özdilek markasına ait aynı yerden elli üç liraya bir tane yastık aldık. elliye yetmiş santim, bu da klasik. Dış kumaş yüzde yüz pamuk, içi dolgu yüzde yüz silikonize elyaf diyor. Şöyle açmayacağım bunları. Zaten yani beyaz klasik yastık. Gayet yumuşak. Gayet güzel. Yorganımızı, yastığımızı gösterdik. Evet, benim indirim karnavalım bu kadardı. Bir de toplu fiyatını söylemek istiyorum ama nereye koydum acaba kağıdı ben? Karaca'dan aldığım bu ürünlerin normalde indirimden önceki fiyatlarıyla toplamı iki bin dört yüz elli beş lira yapıyormuş. Biz e, toplamda bin üç yüz liraya almış olduk bu kadar ürünü. Bence ya bunun içerisinde nevresim takımı da var, e, tencere takımı da var, tava da var, çatal kaşık bıçak takımı da var, çaydanlık da var. Başka ne var? Başka tost makinesi var. Yani birçok şey var ve bunların hepsini bin üç yüz liraya almış olduk. Ben bin yüz liraya sadece çelik tencere seti almıştım Karaca'dan yani. Hatta göstermiştim önceki videolarımda. Çok iyi bir fiyat bence. Yani kesinlikle aslında ben de almak isterdim ama hem gerçekten artık yerim kalmadı hem de e, beklediğim başka seriler var. Ben Tefal'in de birkaç serisini takip ediyorum. İndirime düştüğünde almak istediklerim var. O yüzden acele etmek istemedim. Zaten yani çok büyük bir acelem de yok. E, bekleyebilirim. <laughs> Bana oradan gülüyorsun. <laughs> Acelem olmadığı için yani beklememde de bir sakınca yok diye düşünüyorum. Ama tabii ki siz evliyseniz ya da evlenmenize çok az, çok kısa bir zaman kaldıysa gidip alın derim ben. Çok uygun fiyatlı şeyler vardı. Online'da çok daha fazla çeşit, çok daha fazla şey var. Mağazalara belirli ürünlere koymuşlar. Bizim bulabildiklerimiz bunlardı. Ama online'dan bakarsanız inanılmaz güzel indirimler var. Neyse, çok fazla uzattım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Zaten bu videoyu hemen böyle bugün editleyip yarın ya da sonraki gün atmayı düşünüyorum. Yani iki gün önce aldım. Bir dört gün içerisinde, beş gün içerisinde toplam atmış olurum. Siz de, sizin de yararlanmanızı isterim çünkü. E, çok uzattım, çok uzatmayacağım deyip çok uzatan, uzatanlar da ben. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Fikirlerinizi yorum kısmında bekliyorum. Hoşça kalın.